Keşke seni bulaştırmasaydım bu işe.
Nereden bilirdik canım böyle olacağını? Düşünme artık. Coşkun'u bulabilecek misin?
Yancısının telefonunda Coşkun'un numarası var. Vereceğim bizim çocuklara, anında tespit edecekler yerini. Kaçamayacak şerefsiz. Ne oldu, niye güldün?
Bugün ne fark ettim biliyor musun? Sen yanımdayken hiç korkmuyorum ben. Yani o haldeyken bile seni görmek yetti.
Dalga geçtik, hayatımızı kurtardı değil mi?
Coşkun tanıdı mı seni?
Daha o dayaklar yiyen çocuk olduğumu bilmiyor. Ama öğrenecek.
Bizi de sevgili sandı, iyi mi?
Bak şimdi üzüldüm gazeteci kız. Biz sevgili değil miyiz?
Nasıl yani, öyle miyiz?
Bana sorarsan sevgiliden daha öteyiz. Yaşadığımız şey daha güçlü. Benim için kendini feda etmeye hazırdın Eylem. Haberi yaptığında Coşkun'un seni öldüreceğini biliyordun. Benim için yaptın. Benim için ölümü göze aldın. Ne desem az sana.